Komiser ne haber?
Hayrola Ferdi, ne oldu?
Hayır, hayır, hayır. Sen gelsene benimle. Seni bir gezdireyim ben, gel. Ne kadar güzel ceketin varmış senin öyle.
Ferdi, niye geldik biz buraya?
Neden geldik buraya? Güzel soru. Tabii neticede komiser adamsın, güzel soru soruyorsun.
Bir de güzel bir cevap alabilirsem eğer.
Sen seversin işte bak buraları. Böyle tekneler, sandallar, deniz, bir takım romantik hareketler falan.
Dün akşam mı kastediyorsun? Ben Derya'nın hoşuna gider diye düşündüm.
Hoşuna gider diye. Sen Derya'nın hoşuna gider diye düşündün. Ceyhun, bak ben dün gece tam buradaydım. Senin o bütün hareketlerini, yaptığın bütün o şebeklikleri gördüm.
Ferdi sen bayağı bayağı dikizliyorsun bizi ha. Farkında mısın? Anladık tamam, kardeşin seviyorsun, güzel, kolluyorsun, aferin. Ama bu biraz...
Şşş. Sen biraz sus. Kulaklarını aç. Beni iyi dinle. Ceyhun, kardeşimle bu şekilde görüşmeni istemiyorum. Daha açık söyleyeyim. Derya'yla bu şekilde görüşmeni yasaklıyorum. Anladın mı?
Anladım. Anladım. Zaten ben de artık Derya ile bu şekilde görüşmek istemiyorum.
Heh.
Evlenmek istiyorum onunla.